Fallout New Vegas'ta Vikki ve Vance çifti, gerçek hayattaki ünlü aşık suçlular Bonnie ve Clyde'dan açıkça esinlenmiştir. Oyunun başında Primm kasabasına gittiğimizde önce şehri yağmacılardan temizliyoruz, ardından gazinoya girip güvenlik robotundan şehir ve gazino hakkında bilgi alabiliyoruz.
Naber ortak? Vikki ve Vance kumarhanesi ve müzesine hoş geldin. Derhal ortak, Primm Slim hikaye anlatmaya bayılır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Etraftan duyduğum Vikki ve Vance'in kötü birer kopyacı olduğu iddia edilen hikayelerin hepsi boş laflardır. Aslında onlar suç çılgınlığına Bonnie ve Clyde'ın ilk banka soygunundan iki gün önce başladılar. Sorarım, kim kimi kopyalamış? Şimdi gerçeğe gelelim. Vikki ve Vance'in, Bonnie ve Clyde'ın yaptığı gibi A B D genelinde cinayet ve soygundan oluşan geniş suç eylemleri yoktur. Onlarınki daha çok hırsızlık, dolandırıcılık ve benzinlik soygunu üzerineydi ama suç suçtur. Onlar da pervasızca yaşadı. Silahla yaşarlardı Vance'in kendi silahı. Her neyse bu iki desperadonun silahla ölmesi kaderin bir cilvesiydi. Belki de kader onları yanlışlıkla Plano, Teksas'taki polis ile banka soyguncusu bir çete arasındaki silahlı çatışmaya sürükleyip çapraz ateşe maruz kalmasına neden olmuştu. Ya da belki onlar fark edene kadar iş işten geçmişti. Vicky'nin o bankaya bir çek bozdurmak için gittiği söylenir. Bundan asla emin olamayacağız. Tek bildiğimiz arabalarının iki taraf arasındaki çapraz ateşe maruz kaldığı. Olaydan sonra polis resmi bir özür yayınladı. İşte o hakiki ölüm arabası tam şurada. Ona iyice bak. Hemen altındaki vitrinde Vance'in makineli tüfeği duruyor. Naber ortak? Vikki ve Vance kumarhanesi ve müzesine hoş geldin. Sadece vitrine düz olarak bakın, orada olduğunu göreceksiniz. O silah iyi bir parçadır. Full kondisyonlu. Hiç ateşlenmemiş. Kafayı mı sıyırdın ortak? Şu an durduğum yerden üç ışık sensörüm ile silahı görebiliyorum. Kayıp silah diye caz yapma arkadaş. Primm Slim meşgul bir adamdır. Boş laflara ayıracak vakit yoktur. Şuna bak. Bu veri dosyasını izole edilmiş bir alt sistemden çıkardım.
Bu gazino ile ilgili ilginç bir detay ise Vance'in silahının aslında çalınmış olması. Vance'e ait benzersiz bir dokuz milimetre hafif makineli tüfek Vegas'ın kuzeybatısındaki bir evde saklı şekilde bulunabilir. Bu silahı elde etmenin iki yolu var. İsterseniz modern çağın Vicky ve Vance'i gibi davranan çifti öldürüp kasayı açarak silahı alabilirsiniz. Ya da yeterince yüksek bir konuşma becerisine sahipseniz onları ikna edip silahı barışçıl bir şekilde elde edebilirsiniz. Bu durumda Sammy adlı bir adam sana kasaya ait şifreyi verir.
Yapacağın en iyi şey saçma hareketlerde bulunmamaktır yabancı. Yoksa Vance seni toprağa diker. Ben Pauline, Sammy ve Pauline, çorak toprakların en tehlikeli ve azılı suç çiftiyiz. Bize bulaşmasan iyi olur. Yoksa gözlerine mermi yersin. Biz de seni hiç duymadık. Etkilenme duygumuz karşılıklı değil. Bir hafta falan bekle. İşte o zaman herkes Sammy ve Pauline'i tanıyacak. Sadece bekle. Sammy ve ben kısa süre önce elimize güçlü bir silah geçirdik. Vance'in silahı. Bilirsin Vance, hani Vance ve Vicky. O silah bizim büyük vurgunumuz olacak. Strip'e gizlice girip kumarhanelerden birini soyacağız. Belki hepsini soyarız. Ortalığı kasıp kavuracağız. Çorak toprakların gelmiş, geçmiş en büyük silahşörleri olarak bilineceğiz. Görürüz. Ne kadar zengin olduğumuzu duyunca bu söylediklerin için kendini aptal gibi hissedeceksin. Bunu neden inkar edeyim? O kovboy robot meşgulken hackleyen kişi bendim. Çaldığımız ilk şey değildi. Son şey de olmayacak. Gerçekten mi? Öyle mi düşünüyorsun? Ama iki kişi olmamıza rağmen tek silahımız var. Ve daha önce hiç böyle bir şey yapmadık. Strip'te de hiç bulunmadık. Bu yüzden kumarhanelerde kaç muhafız olduğunu bilmiyoruz. Ve bu kabusları görmeye devam ediyorum. Ne zannediyoruz ki? Kendi kendimizi öldürteceğiz. Bak Sammy'ye silahı aldığını söyle, tamam mı? Sadece al. Bunu üzerimde istemiyorum. Aptalca şeyler yapasımız geliyor. Evet, güle güle.
Burada ne arıyorsun yabancı? Bela çıkarmaya mı geldin yoksa? Ben mi? Adım Sammy. Sammy ve Pauline. Çorak toprakların en tehlikeli ve azılı suç ikilisiyiz. Bize bulaşmasan iyi olur. Yoksa mezara girersin. Basit. Şimdiye kadar suçlarımızı gizlice işledik. Arkamızda hiç delil bırakmadık. Bu yüzden namımız yok. Ama sonraki işimizde bu değişecek. Bekle ve gör. Ne olmuş? Bu sadece suçlarımızdan biri. Bizler kötü, taş kalpli haydutlarız. Bilmiyor musun? Bize bulaşmak istemezsin. Bunu Pauline'e sormalısın. Operasyonun beyni odur. Ben kas gücüyüm.
Gerçekten mi? Oh, Tanrı'ya şükür. O kadını seviyorum ama yemin ederim bu kez az kalsın bizi öldürtecekti. Silah bir kasada. Şifresi sıfır beş yirmi üç otuz dört. Onu buradan uzaklara götür. Fikrini her an değiştirebilir. Evet, güle güle.
Özellikler, standart dokuz milimetre S M G ile karşılaştırıldığında Vance'in dokuz milimetre S M G'si biraz daha fazla hasar verir. Daha yüksek bir D P S'ye sahiptir, daha dayanıklıdır ve tambur şarjörü ile önceden takılmış olarak gelir. Ancak biraz daha düşük bir kritik çarpanı vardır. Görünüm olarak ahşap veya bakalit tutma panelleri ile bakımlı durumdadır, stok yoktur ve farklı bir ekspres tipi demir nişangahı vardır. Dayanıklılık, Vance'in dokuz milimetrelik hafif makineli tüfeği tam durumdayken bozulmadan önce toplamda yaklaşık üç bin yedi yüz kırk beş standart mermi, yani altmış üç yeniden yükleme yapabiliyor.
sıfır beş yirmi üç otuz dört. Bu sayı tesadüf değil. Şifre Bonnie ve Clyde'ın öldürüldüğü tarih yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz otuz dört. Peki kimdir bu ikili? Ve neden günümüzde hala bazı insanlar bu suçlu çifti romantize eder? Hatta sever. Bonnie Parker ve Clyde Barrow bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Amerikan Birleşik Devletleri'nde faaliyet göstermiş, halk arasında büyük ün kazanmış suçlu çifttir. İkilinin hayatı dönemin ekonomik buhranı, yasaların sertliği ve medyanın etkisiyle hem romantize edilmiş hem de demonize edilmiştir. Clyde Barrow, Teksas'ta yoksul bir ailenin çocuğu olarak büyüdü. Küçük yaşlardan itibaren hırsızlık ve soygun gibi küçük suçlara karıştı. Bonnie Parker, Dallas'ta büyüdü. Genç yaşta evlendi. Fakat eşiyle yolları ayırdı. Edebiyata ilgi duyan, şiir yazan, zeki ve hayal gücü geniş bir kadındı. Suç faaliyetleri. bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz dört yılları arasında küçük çaplı banka soygunları, dükkan baskınları ve araba hırsızlıkları yaptılar. Birkaç polis memurunun ve sivilin ölümüyle sonuçlanan olaylara karıştılar. Özellikle polisle çıkan çatışmalar halk ve yetkililer nezdinde onları tehlikeli suçlar haline getirdi. Medya ve kamuoyu. Dönemin basını özellikle fotoğraflar üzerinde Bonnie'yi silahlı ve poz veren bir kadın olarak tasvir etti. Bu onların romantize edilmesine katkıda bulundu. Bazı kesimler onları sistemden ezilen, düzene karşı çıkan halk kahramanları olarak görürken çoğu insan ve yetkili ise onların kanun kaçakları, katiller ve tehdit unsuru olarak değerlendirdi. Suçlu çift yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz otuz dörtte Louisiana'nın Bienville Parish kentinde Sales yakınlarında polis memurları tarafından bir pusuda vurularak öldürüldü. Bu olay ülkede o zamana kadar görülen en kapsamlı insan avlarından biriydi.
Bonnie ile Clyde arabada öldürüldü. Otomobil yüzden fazla kurşunla delik deşik edildi. Olay medyada geniş yer buldu. Ölüm şekilleri bile efsaneleşmelerine katkı sağladı. Bonnie ve Clyde dönemin sosyal ve ekonomik koşulları, adalet sistemi ve medyası içinde şekillenmiş karmaşık figürlerdir. Ne sadece romantik isyancılar ne de sadece acımasız katillerdir. Hayatları yoksulluk, isyan, suç ve kaçışın iç içe geçtiği bir trajedi olarak da yorumlanabilir. Bazıları diktatör olur, halkın parasını çalar. Bazıları halktan gelmesine rağmen halkın parasını çalar. Hırsızlık, zengin fakir fark etmez, kötülerin alışkanlığıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Esen kalın.